Hazırlanıyoruz canım. Düğüne gideceğiz. Şu saçlarımızı bir yapalım. Elidor'un Belirgin Bukleler serisini kullanacağım. İyice. İnşallah fazla olmadı. Benim saçım pırasa gibi düz bir saç. Hiçbir şekilde kıvırcık olmayan bir saç. Olursa da çok güzel olacak. Çünkü saçlarımı nasıl kullanmadan şekillendirmiş olacağım. Ay yoruldum. Sürece güveneceğim. İnşallah güzel olur. Saç jölesi kullanacağım. Çok mu bu ya? Şuna bakın, pamplandım. 37 dakika oldu. Bir şey benzedi mi? Makyajı toparlayacağız. Kapatıcı. Düğüne gideceğimiz için ağır bir makyaj yapacağımı düşünüyorum. Burun kontürü yapmak istedim. Şöyle burnumu. Çok uzun oldu. Light rengi. Nohut tanesi kadar kullandım. Tam şurada çukuru görüyor musunuz? Orayı derinleştireceğim. Ama o çukur burada yok. Çünkü yanağım asimetrik. Bunu kullanacağım. Kahverengisini kullanacağım. Dışına da bunu kullanacağım. Oo. Göz makyajımın en sevdiğim kısmı göz pınarlarımı aydınlatmak. Yulis'in siyah kalemini kullanacağım. Kirpiklerinden böyle hafif bir koyuluk. Bu gözümle bu gözümün farkına bak. Bu kalem işi makyajı bir tık üst noktaya çıkardı. Kirpikler. Maskara olarak Max Stack kullanacağım. Şuna bakın, çok güzel duruyor. Alt kirpiklerime de geçtim. ADVB'nin Sankisini kullanacağım. Bu allık benim vazgeçilmezim. Birazcık kaşımın üstüne de sürüyorum ki göz makyajımla bütünleşsin. Emily 223 numara dudak kalemi. Ruj niyetine kullanacağım. Küpelerimi takacağım. Başka bir şey takmayı düşünmüyorum. Parfüm olarak da La Vie Est Belle sıkacağım. Bittim galiba. Nasıl buldunuz? Saçlarımı acaba böyle mi yapsam? Saçım kıvırcık olduğumu tartışılır. Hadi ben kaçtım.